Arkadaşlar ben Yakup. Bugün sizlerle beraber Çetin GamingTr'de bunu göstereceğim size. Bu benim okum. Bunu biraz uzaklaşayım ve göstereyim. Şu yani, şu olay. Bunun nasıl yapıldığını size şimdi göstermeyeceğim. Bayağı da güçlü. Şöyle bir göstereyim isterseniz şuraya. Gördüğünüz gibi bir amfi, yani bir kolon var orada fakat kolon deliyor. Yani bu okun, şöyle şu okun ve bu yayın, uzaklaşayım. Gördüğünüz gibi kesinlikle sıkıntısı yok. Bunların nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve abone oldukça da bizden tabii ki video gelecek. Şimdi ben bunu biraz göstereceğim ama tam anlamıyla göstermeyeceğim. Sadece malzemelerini göstereceğim. Yapabilenler yapsın, yapamayanlar. Bu video 5 like gelir. 10 abonem de olursa bir de yorumlarda isterseniz yaparım. Şimdi öncelikle PVC boru. Çöpün kenarından bile bulabilirsiniz yani. İnşaatlarda olur genelde. Ondan sonra bir matkaba ihtiyacınız var. Matkaptan iki ucu da delip iple gerip büküp şu boruyu şu şekilde ok gibi büküp bu ipi bağlamak lazım. Bunu da ben normal boru normalde düzdü. Bunu ip şey yaptım. İp yaptım. İple yani bu ip. Şu ip gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu mavi şey eczacı bezinden yaptım. Boyadım. Ama hangi boya olduğunu söylemeyeceğim. Tutturabilirsiniz rengini. Evet arkadaşlar, son bir vuruş daha yapayım. Bu okun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi kesinlikle 10 abone ve 5 like gerekli. Evet, şu an fazla çekmedim. Şöyle dokundurdum. Bakın. Şu şekilde. Çekip bıraktım fakat cidden sağlam. Ben bunu bizim mahallede bir arkadaş var. Ona yaptım. Çocuğun şu bileğinin damarının oraya geldi. Şu tarafa. Çocuğun şu damarı bildiğin dağ gibi şişti böyle. Şimdi bu çok tehlikeli, öncelikle onu söyleyeyim yani. Böyle gidip birinin gözüne falan atmayın. Birinin gözüne atarsanız sıkıntı olur. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bow'un nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayacaksınız. Koşullar 5 abone, 10 like.